Abdülkadir Selvi, Suriye'de PKK-YPG'ye yönelik askeri müdahale gündemde mi? Önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir gece ansızın gelebiliriz çıkışı geldi. Ardından Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan Suriye'de PKK-YPG'ye yönelik askeri harekat uyarısı geldi. Ankara neden askeri harekat uyarısı yapma ihtiyacı hissetti? Hakan Fidan, CNN Türk'te Tarafsız Bölge programında bu sorunun cevabını verdi. PKK-YPG'de ülkeyi terk etme niyeti görmüyoruz dedi. Suriye'de Baas rejiminin yıkılmasının Suriyeli muhaliflerin ülke yönetimini üstlenmesinin üzerinden 32 gün geçti. Bu kadar kısa sürede her şeyin hallolmasını beklemek doğru değil. Ancak PKK-YPG'nin bu süreyi istismar etmesine de fırsat verilmeyecek. Dışişleri Bakanı Fidan'ın belirttiği gibi Suriye'de Türkiye'nin iki önceliği var. 1. PKK-YPG'nin tasfiye edilmesi. 2. Suriyeli mültecilerin geri dönüşü. Kansız çözüm. Özellikle PKK-YPG'nin silah bırakması konusu Türkiye'nin kırmızı çizgisi. Ancak Hakan Fidan'ın da ifade ettiği gibi Türkiye kansız ve problemsiz bir geçiş için bir fırsat ve zaman tanıdı. Türkiye'nin yeni Suriye yönetimiyle birlikte oluşturduğu bir yol haritası var. Yeni sürecin takvimi. 1. Yeni Suriye yönetimi PKK-YPG'nin silah bırakması konusunda kararlı. 2. Ahmet Eşşara yönetimi PKK-YPG temsilcileriyle yaptığı görüşmede bunu net olarak ifade etti. 3. Suriye'de diğer silahlı gruplar silah bırakıp Suriye resmi ordusuna katılmayı kabul etti. 4. PKK-YPG ise hala pazarlık peşinde ancak hem yeni Suriye yönetimi hem Türkiye pazarlığa kapalı. 5. PKK-YPG silah bıraktığını ilan etmeden hiçbir müzakere yapılmayacak. 6. PKK-YPG silah bıraktıktan sonra Suriyeli olmayan teröristler ülkeyi terk edecek. 7. PKK-YPG yönetiminde yer alan yaklaşık 20 kişi Suriye'yi terk edecek. Bu kişiler Suriye'ye komşu bir ülkeye gidemeyecekler. Avrupa'ya gitmeleri planlanıyor. Almanya, İsviçre ya da Belçika'nın üzerinde duruluyor. 8. Suriyeli olan ve terör suçuna bulaşmamış PKK-YPG'lilerse ülkenin değişik bölgelerinde yerel güvenlik gücü olarak istihdam edilecek. PKK-YPG yönetiminde bu yönde bir hazırlık görülmüyor. Amerika, İran ve Rusya'dan bekledikleri desteği bulamadılar. Kum saati dolmaya başladı. Avrupalı dostlarını devreye sokmak için çaba gösteriyorlar ama onların desteğinin de bir anlamı yok. Macron'un borusu Fransa'da ötmüyor ki Suriye'de etkisi olsun. Almanya'nın Dışişleri Bakanı'nın günleri sayılı. Onun sözü ülkesinde geçmiyor ki Şam'da bir karşılığı olsun. Suriye'de güç dengesi değişti. Yeni bir Suriye gerçekliği var. Türkiye güçlüydü ama Baas rejiminin yıkılmasından sonra çok daha güçlü oldu. Trump'ın dediği gibi Suriye'nin anahtarı Türkiye'nin elinde.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın belirttiği gibi askeri harekat olmasını istemiyorsanız bizim ve yeni yönetim tarafından şartlar ortada. Ya bunun gereğini yerine getirip silah bırakacaklar ya da silahlarıyla birlikte o topraklara gömülecekler. Şimdiye kadar diplomasiye zaman tanındı ancak kum saati dolmaya başladı. Bundan sonra askeri harekat için geri sayım başlayacak. Kandil'den İmralı heyetine saldırı. Öcalan, PKK'nın silah bırakması ve terörün bittiğinin ilan edilmesi konusunda ehil ve kararlı olduğunu açıkladı ama Kandil'den olumsuz yönde açıklamalar gelmeye devam ediyor. İmralı heyeti siyasi partilerle görüşmelerini tamamladı. İmralı'ya gidecekleri söyleniyor. İkinci sırada Öcalan'ın PKK'nın silah bırakması için çağrı yapması yer alıyor. Öcalan'ın yapacağı çağrıya Kandil'in ve DEM'in uyacağına inandığı söyleniyor. Ama Kandil'deki hava pek öyle gözükmüyor. Olumsuz açıklamalar yapılıyor. Kandil'deki terör baronlarından Murat Karasu daha önce Devlet Bahçeli önderliği meclise çağırmış, ne demiş? Gel örgütü dağıt, ne demek örgütü dağıt diye konuşmuştu. Karasu, Kandil'in sözcüsü pozisyonunda. Bu kez de İmralı'ya giden DEM heyetine hedef aldı. Heyette DEM Parti eş başkanı niye yok? Bildiğim kadarıyla Sırrı Süreyya Önder yönetimde değil, Pervin Buldan HDP eş başkanı, Ahmet Türk de belediye başkanıydı. DEM Parti eş başkanları niye yok? DEM Parti heyeti 28 Aralık tarihinde İmralı'ya gitti. Heyet İmralı'dan döndükten sonra 7 maddelik bir açıklama yayınlandı. İmralı heyeti siyasi partilerle görüşmeler yaptı. Şimdiye kadar sesini çıkarmayan Kandil şimdi heyete neden itiraz ediyor? Çünkü heyet olumlu notlarla İmralı'ya tekrar gidecek. Ardından da Öcalan'dan güçlü bir çağrı gelecek. Kandil bu işin şakası olmadığını gördü. Şimdi süreci sabote etmeye çalışıyor, geçmişte olduğu gibi. Eş başkanları Öcalan da istemedi. Oysa İmralı heyetinde yer alan Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan daha önceki süreçlerde de görev üstlenmişlerdi. İmralı'ya giden DEM heyetini Öcalan da onayladı. Çünkü Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder güvenilir bulundu. Aldıkları mesajları doğru iletir, yaptıkları görüşmelerden çıkardıkları notları Öcalan'a doğru aktarır diye düşünüldü. Öcalan da bu kanaatteydi. Kandil şimdi Öcalan'ın istediği heyete itiraz ediyor. Neden eş başkanlar yok diye soruyor. Çünkü eş başkanlara Öcalan da güvenmedi. Çünkü eş başkanların Kandil'in sözünden çıkmayacağı düşünüldü. Çünkü eş başkanların İmralı'nın verdiği mesajları doğru aktaracakları konusunda kuşkular vardı. Ayrıca siyasi partilerle yapılan görüşmelerden çıkan notları Öcalan'a doğru aktarmayacağından endişe edildi. Eş başkanlara güven duyulmadı.
Tülay Hatimoğulları silah bırakmalı. Yeni sürece zarar verecek açıklamalardan biri DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları'ndan geldi. Hatimoğulları Türkiye'yi Gazze olmakla tehdit etti. Tarihsel bir kırılma anından geçiyoruz. Bu tarihsel kırılmada ya pozitif bir şekilde kırılma gerçekleşecek, barışı inşa edeceğiz ya negatif yönde kırılmalar gerçekleşecek ve her yer Gazze olacak dedi. Hatimoğulları gelen tepkiler üzerine sözlerinin çarpıtıldığını savundu. Ama DEM Parti'nin resmi internet sitesinde yer alan konuşmasında bu cümleler yer alıyor. Ben de bu alıntıyı oradan yaptım. Tülay Hatimoğulları'nın sözleri çarpıtılmamış ama onun zihniyeti çarpık. Bir defa insan binlerce kadın ve çocuğun katili Netanyahu tarafından katledildiği Gazze ile tehdit etmekten utanır. Yoksa siz de elinize fırsat geçince çocukları, kadınları, masum insanları Gazze'deki gibi katledecek misiniz? Hatimoğulları bu çıkışıyla İmralı'nın çabalarına karşı da savaş açmış durumda. DEM Parti heyeti siyasi partileri gezip barış projesinden söz ederken eş genel başkanları Türkiye'yi Gazze'ye çevirmekle tehdit ediyor. O nedenle diyorum ki PKK'dan önce DEM Parti silah bırakmalı. O nedenle diyorum ki PKK'dan önce Tülay Hatimoğulları silah bırakmalı. Diyeceksiniz Tülay Hatimoğulları'nın elinde silah mı var? Dağdaki teröristin silahı elinde, Tülay Hatimoğulları'nın silahı ise kafasında. Abdülkadir Selvi, Hürriyet. Abdülkadir Selvi, Erdoğan neden bir gece ansızın gelebiliriz dedi? Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısından sonra Suriye ile ilgili olarak farklı bir tonda konuştu. Bir gece ansızın gelebiliriz dedi. Suriye'deki devrimden sonra Erdoğan ilk kez sopanın ucunu gösterme gereği duydu. Buna neden ihtiyaç hissetti? Erdoğan'ın bu mesajının adresi neresi sorusunun peşine düştüm. Yunanistan mesajı aldı. Erdoğan en son Amerika'nın şımarttığı Yunanistan'a böyle bir uyarıda bulunmuştu. Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz çıkışı Atina'da alarm zillerinin çalmasına neden olmuştu. Yunanistan hizaya geldi. Amerika'nın verdiği gazla bir yere gidemeyeceğini gördü. Şimdi Yunanistan'la ilişkiler olumlu bir seviyede ilerliyor. Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu, Tel Rifat ve Münbiç'ten sonra Deir Zor'u da PKK-YPG'nin elinden kurtarmış, Rakka'ya yönelmişti. Ancak geniş çaplı operasyonlara bir fren konuldu. PKK-YPG'nin tehdit oluşturduğu yerlerde nokta operasyonlara yönelindi. Fırsat tanındı. Yeni Suriye yönetiminin PKK-YPG'nin silah bırakması, Suriye resmi ordusu dışında hiçbir silahlı gücün olmayacağı ve Suriye topraklarında PKK-YPG'nin kontrol ettiği bir toprak parçasının bırakılmayacağı kararı nedeniyle buna imkan ve fırsat tanınmak istendi.
Pazarlık peşindeler. Suriye'de diğer güçler silah bırakma kararı aldı ama PKK-YPG hala bir pazarlık peşinde koşuyor. Şu ana kadar çalmadığı kapı kalmadı. Rusya'dan Türkiye için arabulucu olmasını istedi. Amerika'nın Aynel Arap bölgesine üs kurduğu yalanını uydurdu. Pentagon tarafından yalanlandı. İsrail'le irtibata geçti. İran'la temas kurdu. Suriye yönetimiyle görüştü. Resmi Suriye ordusu içinde bir kolordu ya da tümenle temsil edilmek istendiğini bildirdi. Suriye'nin petrolünü %50 %50 paylaşmayı önerdi. Suriye yönetimi bu teklifleri reddetti. Silah bırakmaları dışında bir seçenek sunmadı. Amerika ve Rusya'dan beklediği desteği bulamayınca bu kez Avrupa'ya yöneldiler. Birkaç gün sonra bakanlık koltuklarına veda edecek olan Almanya ve Fransa Dışişleri Bakanları Şam ziyaretlerinde PKK-YPG'nin varlığını sürdürmesi yönünde taleplerde bulundular. Fransa'da dibe vurmuş olan Macron, PKK-YPG lehine açıklamalar yaptı ama ciddiye alınacak tarafları yok çünkü onlar gidicidirler. İktidarlarını kaybettiler, ayrıca Suriye'deki güç dengesinde esameleri okunmuyor. Suriye'nin anahtarı Türkiye'nin elinde. Türkiye, Suriye konusunda etkili bir ülkeydi ama 8 Aralık devriminden sonra çok güçlendi. Suriye'de saha konuşur. Sahada da masada da Türkiye var. Trump'ın dediği gibi Suriye'nin anahtarı Türkiye'nin elinde. Suriye yönetimi topraklarında PKK-YPG'yi istemiyor. Suriye'deki PKK-YPG varlığı hem Türkiye'nin hem de yeni Suriye yönetiminin kırmızı çizgisi. 12 gün sonra Amerika yönetimini devralacak olan Trump'tan da o yönde olumlu sinyaller gelmeye devam ediyor. Türkiye savaşsız çözüm için şimdiye kadar sabretti. Bir süre daha sabreder ama bu süre sınırsız değil. Türkiye'nin bir zamanlaması var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz çıkışına gelince, o sözlerin hedefi PKK-YPG varlığını korumaya çalışan batılı ülkelerdi. İran, Fransa ve Almanya dahil olmak üzere Suriye üzerine hesap yapan ülkelerin Erdoğan'ın her cümlesini iyi analiz etmelerinde yarar var. 4 önemli uyarı. Erdoğan ne dedi? 1. Suriye'nin bölünmesine rıza göstermeyiz. Bu konuda bir risk görürsek gerekli adımları atarız. 2. Silahlar gömülecektir. Türkiye bekasını koruma konusunda nasıl bir iradeye sahip olduğunu göstermiştir. İş yine oraya varırsa bir gece ansızın gelebiliriz. 3. Terörsüz Türkiye hedefimizi öyle ya da böyle gerçekleştireceğiz. 4. Biz bunun suhuletle olmasını temenni ediyoruz. Bu yol tıkanırsa ve dinamitlenirse o zaman devletin demir yumruğunu vurmaktan çekinmeyiz. B planı masada. Erdoğan uyardı. Eğer PKK-YPG silah bırakmazsa, Suriye'de farklı bir yönetim ısrarını sürdürürse, batılı ülkeler bu yönde taleplerde bulunurlarsa o zaman Suriye Devleti ile birlikte geniş çaplı bir askeri harekat kaçınılmaz olacak. Bunca mücadele PKK-YPG varlığını sürdürsün diye verilmedi. Ankara şimdi A planını uyguluyor ama B planı da masanın üzerine serildi. DEM heyeti hangi mesajları getiriyor? İmralı'ya giden DEM Parti milletvekilleri Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan'la Ahmet Türk siyasi partileri ziyaret ediyor. Öcalan'ın verdiği mesajları ve yeni sürece ilişkin görüşlerini açıklıyor, partilerin bu konudaki değerlendirmelerini not ediyorlar. Peki DEM heyeti hangi mesajlarını veriyor? Öcalan'la ilgili bir talepte bulunuyorlar mı? 1. Öcalan'ın yeni Orta Doğu ve yeni Suriye'ye ilişkin değerlendirmesini aktarıyorlar. Terörün bitmesi gerektiğini söylüyorlar. 2. Öcalan'la ilgili şahsi bir talepte bulunmuyorlar. Öcalan'ın bir talebini iletmiyorlar. 3. DEM heyeti yeni süreci daha önceki çözüm sürecinden ayırıyor. Bu süreci daha sahici ve daha gerçekçi buluyorlar. 4. Suriye'deki PKK-YPG varlığına yönelik bir talepte bulunmuyorlar. Suriye'nin kuzeyinde bir konfederasyon, federasyon ya da özerk bir yönetim talebini gündeme getirmiyorlar. Bu yapının muhatap alınmasını istiyorlar. Suriye'de demokratik temsiline fırsat tanınmasını istiyorlar. 5. Terörün sona ermesi ve meşru alanda siyaset yapma mesajını veriyor. 6. Siyasi partilerle görüşmenin ardından İmralı'yı tekrar ziyaret edeceklerini bildiriyorlar. Öcalan'ın bu kez silahların bırakılması konusunda güçlü bir çağrı yapacağını söylüyorlar. 7. Öcalan'ın çağrısının Kandil ve DEM Parti üzerinde etkili olacağına inanıyorlar. İmralı ile yapılacak olan ikinci görüşme öncesinde Ankara'nın tavrına gelince tek bir cümleyle özetleyebilirim. PKK silah bırakmadan hiçbir adım atılmayacak. PKK'nın silah bırakması Ankara'nın kırmızı çizgisi. Abdülkadir Selvi, Hürriyet.